Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'li Senatör Menendez'den Rum kesimine pile desteği. Güney Kıbrıs Rum kesimini ziyaret eden Menendez, Rumların mücadelelerine katkılarından dolayı madalya aldı. Amerikalı yetkili, Pile Yiğitler yoluna ilişkin konuşurken Türkiye'ye karşı kınamadan eyleme geçin mesajını verdi. Kıbrıs Rum Ortodoks Kilisesi, ABD Senatosu Dış İlişkiler Komitesi'ne başkanlık eden New Jersey Senatörü Bob Menendez'e, Rumların mücadelelerine katkı ve Helenizme hizmetlerinden dolayı Havari Barnabas Altın Madalyası verdi. Rum basınında yer alan haberlere göre çeşitli temaslar için Güney Kıbrıs Rum yönetiminde bulunan Senatör Menendez, Rum lider Nikos Hristodulidis ve Temsilciler Meclisi Başkanı Anita Dimitriou ile bir araya geldi. Ziyaretlerin ardından Başpiskoposluk Sarayı'na geçen Menendez'e Kıbrıs Rum Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu 3. Georgios tarafından Rumların mücadelelerine katkılarından dolayı Havari Barnabas Altın Madalyası verildi. Menendez, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 40 bine yakın Türk askeri hakkında yine skandala varan ifadeler kullanarak adanın dünyanın en askerileştirilmiş üssüne dönüştüğünü öne sürdü. Türk askerini işgalci olarak nitelendiren Menendez, son TSK askerinin adadan ayrılmadan barışın gerçekleşmeyeceğini ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.